Dur oğlum bir yerinde. Bir daha demeyeceğim. Serhat. Balgamlı kafa yemek istemiyorsan şu kaleye gir kardeşim. 3 saniyen var. Serhat buraya gel. Serhat buradaydın kardeşim. Serhat gel buraya. Serhat geliyor musun bir? Kale dışı infaz oğlum. Vur bu lavuğa. Gel gel. Amına koyduğumun köpeği seni. Kimmiş la? HZG'ymiş la bu. <laughs> Lan HZG. Bekle keke. Bekle. Bekle. Bir glow'ları çakayım size. Tamam. Geç kaleye. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Topu alıyorum ortaya. Herkes donsun. Kalesinde donmayanı vur kanka. Kalesinde donmayanı vur kanka. Kale içi dışarı çıkan infaz daha doğrusu. Biz nereden bilelim oğlum? Futbol mutbol anlamıyoruz ki biz. Evet top burada. Evet arkadaşlar. Korumalar çık abi. Hangi yarrak vurdu onu? O topu bir dakika. Bir daha ortaya getir, getirsene. O topu bir daha ortaya getir. Getir topu ortaya. Hangisiydi? Hadi çıksana bir daha oğlum. Var mı lan güt? O bizcik var mı lan sende? Biraz daha yaklaştır o topu. Var mı lan o göt sende? Hadi seniz oğlum. Hadi. Hadi. Amına koyayım. Sen bir git. Hadi oğlum. Var mı o göt? Sikerler o işi. Evet kardeşim. Evet. Kaldırıyorum son kez. Daha var mı? Yok. Tamam abi. Evet. Diggle ile başlar arkadaşlar. Diggle ile başlar. Amına koyayım. Ay yakalayamadım sik yarrağını. Amına koydum. İbi. Yakalayamadım. Neyse. Evet. Diggle ile başlar. Şabıl futbol başla abi. Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon, Beşiktaş. Türkiye Emek Spor başla abi. Evet şu an Fernando saldı abi, topu gidiyor. Şu an Alex aldı. Alex topu tutarken sağdan çekti. Kroşe vuruyor. Ortada. Şu an sağa gidiyor. Sağa gidiyor şu an çekti. Topu çekti. Ortada. Ortada şu an Schneider. Schneider tuttu şu an sol. Dur. Dur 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 dur. Dur abi dur. Dur penaltı var. Adamın dizi yaralandı. Kendini yere at oğlum. Dur oğlum dur diyorum lan. Don. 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 Oğlum don beni vuracağım bak. Allah'ımın kitabım don. Aşağı düştü lan. Tribün dışında dövüyorlar lan çocuğu. Kim lan o? Aşağı düştü bir tane. Sen nereden geldin oğlum? Dur aleykümselam kardeşim. Bir dur bakayım. Glove menü. Tamam kardeşim. Sen de bu kaledensin ha. Tamam mı? Evet. Arkadaşlar daha demin bir penaltı oldu. Fenerbahçe'ye yapıldı. Aziz Yıldırım şu an bu konuya çok hakim değil. Felaket bir şekilde sinirlendi. Galatasaraylılar felaket bir şekilde tribünde şu an sallanıyor. Büyük bir yaşanma var. Kardeşim 10 yıllık oyuncuya yaptılar bunu. Değil mi kardeşim? Bacağına vurdu. Tekme attı değil mi Schneider?
Evet gel kardeşim, kalelerine bir tane penaltı çekeceksin. Penaltı. Gel kardeşim. Evet Galatasaraylılardan kaleci kim olmak istiyorsa kaleye geçsin bir kişi. Galatasaraylılardan geç abi. Geç abi, bir kişi kaleye geçsin. Tamam kardeşim. Kim? Serhat geç abi. Kaleyi sen tutacaksın kaleyi. Serhat dışı kaleye bakmasın abi. Serhat dışı yasak. 29, 30, 31, 32. Al abi bu saatte sesini. Al abi sesini bu saatte. 32. Tamam dur abi. Dur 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 dur. Dur abi. Evet kardeşim. Düdüğümü çaldığım an kaleye golünü atıyorsun, tamam mı? 1, 2, çıktı top. Devam et. Şu an abi çekti. Şu an oha top aşağı mı gitti lan? Bir dakika. Top aşağı amına koyayım. Gidin lan sörfe. Kamikaze açıyorum şunu. Sörfe git. Sikerim böyle oyunu amına koyduğunuz oyunun içinden geçtiniz ya. Emir ediyorum. Gel abi. Verdim. Gel. Neyse iyi bir tadını çıkarttık ya. Getir yaptım. Evet abi yap abi, 10 saniyeniz var. C4 yok pardon Frenzy. Veriyorum abi süreyi. Koş abi, verdim. 15 saniye verdim. 15 saniyem var. 15 saniye. Eyvallah kardeşim. 15 saniyem var. 15 saniyem var. Yapabilen yapsın. 9 saniyen, 8 saniyen, 7 saniyen, 6 saniyen, 5 saniyen, 4 saniyen. Yapamayan çok kişi var. Hepsi ölecek. O top nasıl çıktı? Hala orada kalmış o çocuk. <laughs> Çocuğu gördün mü? Top hala diyor nasıl kaldırdı diye amına koyayım. <laughs> Ulan var ya ne adamsın amına koyayım ya. <laughs> Ulan kaşmer seni. Vur abi. Bir dakika. Kotan Bey Eskude abi boş yapma dedi. Aa, kardeşim ya kusura bakma, özür dilerim ya. Sırf sen var ya kardeşim yapma ya. Sen ciddi misin ya? Kardeşim frezelenmedi mi bunlar? Evet, birinci kardeşimiz. Birinci kardeşimiz nerede? Bir dakika abi. İl dışı var abi. İl dışı var abi. Sıkıntı şu an dışarıda olanlar da var. Nereye gitti oğlum bu dışarıdaki olanlar da?